Kristal altı kırk bölgesinden başlatmış olduğu tepkisel hareketi yakın hedef bölgemiz olan yedi elli bölgesi üzerinde haftayı tamamlayarak bir sonraki hedef bölgemiz olan dokuz yirmi bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumunun gerçekleştirme ihtimalinin tepkisel hareketinde başlatmış oldu. Ve bu tepkisel hareketle beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı sekiz kırk beş bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirip bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yakın hedef bölgemiz olan şablon bölgemizin üst noktası dokuz yirmiyi ve kanal bölgemizin üst noktası olan on bir bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini de oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında altı kırk bölgesi en yakın destek bölgemiz ve bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet altı kırk bölgesi altında kapanışlar oluşursa yapmış olduğu dip bölge beş otuz beş kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz en önemli destek bölgemiz. Bu bölge altına geçişler meydana gelirse stop durumunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan dört bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Penguen Gıda hızlı bir tepkisel harekette yakın hedef bölgemiz olan sekiz elli bölgesini test etmiş. Fakat geri çekilme durumuyla karşılaşıp tekrar şablon bölgemiz içerisinde süreci devam ettirdiğini görüyoruz. Yapmış olduğu tepkisel hareketi tekrarlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan sekiz on beş üzerinde kapanışlar oluşturarak yakın hedef bölgemiz sekiz elli bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirip kanal bölgemizin üst noktası sekiz yetmiş beş ve dokuz bölgesine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini en yakın destek bölgesi olan yedi altmış beş bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece hızlı bir şekilde devam ettirebilir. yedi altmış beş bölgesi altında geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz yedi otuz bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor.
Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. yedi otuz bölgesi altında kapanışlar oluşursa ara destek bölgeleri yedi ve en önemli destek bölgesi olan altı yetmiş beş bölgesi altında kapanışlar oluşursa kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz altı kırk beş bölgesi en önemli destek noktası. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altında kapanışlar gerçekleşmediği sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir. Petun kısa tepkisi hareketler oluşturmuş fakat yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı on bölgesine yaklaşsa da üzerinde kapanışlar oluşmadan tekrar geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış ve sekiz seksen yarı yarıya stop bölgemiz destek olarak çalışmış. Bu bölge altında kapanışlar oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri hızlı bir şekilde gerçekleştirme ihtimalini oluşturarak on bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıp şablon bölgemizin üst noktası on elli ve kanal bölgemizin üst noktası olan on bir elli bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. sekiz seksen yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi sekiz elli ve kesin stop bölgemizde sekiz bölgesi olarak belirledik. Bu bölgeler önemli destek noktalarımız. Altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun öncelikle yapmış olduğu dip bölge olan yedi elli ve kanal bölgemizin alt destek noktası olan altı elli bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle sekiz bölgesi altında yapacak kapanışlarla oluşabilir. O yüzden sekiz bölgesi altında kapanışlarda stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Pinsu beş altmış ve beş yirmi beş bölgesi arasında yatay bir süreçle haftayı tamamlamış ve bu bölgede kısa tepkisi hareketler oluştursa da öncelikle beş altmış yarı yarıya stop bölgemiz direnç konumunda devam ettiği için o bölge üzerinde kapanışları mutlaka sağlaması gerekiyor. beş altmış üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir ve beş yirmi beş bölgesi kısada yapmış olduğu dip bölge bir sonraki kesin stop bölgemiz. Bu bölge altına geçişler devam ederse geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası olan beş ve kanal bölgemizin alt destek noktası olan dört altmış beş bölgelerine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşturabilir. O yüzden beş yirmi beş bölgesi altındaki kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir.
beş altmış bölgesi üzerinde kapanışlarla ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı beş seksen beş bölgesine kadar oluşturacağı tepkisi hareketleri gerçekleştirip bu bölge üzerindeki kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası ve bir önceki stop bölgemiz olan altı on beş bölgesine kadar tepkisi hareketler oluşturabilir. altı on beş bölgesi üzerinde kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan altı elli bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını da gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Tatgı'da on iki on beş yarı yarıya stop ve on bir kırk beş kesin stop bölgemiz arasında yatay süreçte haftayı devam ettirmiş ve on iki on beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize yaklaşsa da üzerinde kapanışlar oluşmadığı için geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. O yüzden on bir kırk beş bölgesi altında kapanışlarla kesin stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Yapmış olduğu dip bölge olan on seksen bölgesi en önemli destek noktası. O bölge altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan on elli ve kanal bölgemizin alt destek noktası olan sekiz elli bölgelerine kadar da devam edecek. Geri çekilme ihtimalleri oluşturabilir. O yüzden öncelikle on bir kırk beş kesin stop bölgemizi ve daha sonra da yapmış olduğu dip bölge olan on seksen dip bölgeyi takip edelim. Bu bölge altında kapanışlarda stop durumlarını mutlaka değerlendirelim. on iki on beş bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor yarı yarıya stop bölgemiz. Öncelikle bu bölge üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. Bu bölge üzerinde kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı on üç bölgesine kadar tepkisi hareketler oluşturabilir. on üç bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan on dört ve kanal bölgemizin üst noktası olan on beş bölgelerine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini on üç bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. Tukaş kısa tepkisi hareketleri devam ettirip ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı iki seksen beş bölgesine yaklaştığını görüyoruz. Fakat bu bölge üzerinde kapanışlar oluşturamadığı için yatay bir şekilde haftayı tamamlamış ve yarı yarıya stop bölgemiz iki otuz beş bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya tepkisi hareketleri iki seksen beş üzerinde kapanışları sağlama ihtimalini oluşturabilir ve yakın hedef bölgemiz olan üç bölgesini test ederek şablon bölgemizin üst noktası olan üç on beş ve kanal bölgemizin üst noktası olan üç elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgemiz iki otuz beş en yakın ve önemli destek bölgesi.
Bu bölge altında geçişler oluşursa iki on bölgesinde kesin stop noktamız var. iki on bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir. iki on bölgesi altındaki kapanışlardan sonra kısadaki dip bölge olan bir seksen beş bölgesi en önemli destek noktası. Bu bölge altında geçişlerden sonra geri çekilme, güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali çoğalabilir.